Coş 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 coş. Şimdi Sayın Bakan ben duymazdan bağırıp çağırdığı için bana ne demiş biliyor musunuz arkamdan? L G B T'ci demiş, cinsiyetçi demiş. Sayın Bakan dedim, herkesten özür dilerim. Süleyman, ben cinsiyetsiz değilim. Önce onu söyleyeyim. Her yirmi beş Kasım'da, her sekiz Mart'ta tir tir titreyerek yasaklamaya çalıştığım kadınlardan biriyim. Önce bunu kafana sok, bu bir. Beni, evet o L G B T'yi artıların hakları ilgilendirir. Çünkü iki yetişkinin rızasıyla birbirini sevmesi, sevişmesi sadece onları ilgilendirir. Anayasal olarak ben onları savunmakla mükellefim. Bağırın, çıldırın, bu ülkede bir anayasa var. Beni ne ilgilendirir biliyor musunuz? altı yaşında bir çocuğu otuz yaşındaki müridine eş diye veren o şerefsiz tarikat şeyhi, o beni ilgilendirir işte. Beni ne ilgilendirir biliyor musun? iki bin yirmi yılında ben o çocuğu koruma altına aldım deyip de ağzını açıp tek laf etmeyen, o tarikatın kapısını basmayan, ne Yusuf Ziya Gümüşel'e, ne o çocuk tecavüzcüsü Kadir İstekli'ye tek bir laf edemeyen, onları tutuklatamayan, sonra da utanmadan Aile Bakanı diye burada oturan bu kadın ilgilendirir beni. Beni bunlar ilgilendirir.
Sayın Kadıgil, ifadelerinize dikkat edin Sayın Kadıgil.
Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Başka ne ilgilendirir söyleyeyim. Bak elimde fotoğraf. Fotoğrafın Süleyman'ın fotoğraflarından. Yanında kim var biliyor musunuz? Yanında kim var? Hiranur Vakfı'nın yetkilileri. Hani altı yaşında çocuğu tarikatına eş yapanlar var. İşte beni bu ahlaksızlıklara ağzını açıp tek laf edemeyenler ilgilendirir. İstediğiniz kadar bağırın. Bu tarikat düzenini cehenneme çevirdiğiniz.
Sayın Kadıgil süreniz doldu. Tamam. Sayın milletvekilleri, şimdi sataşmadan Sayın Elitaş'a söz vereceğim. Sayın Elitaş kürsüye buyurun.
Arkadaşlar,
Sayın Kadıgil yerinize geçin lütfen. Arkadaşlar oturun milletvekilleri yerlerinize. Sayın Elitaş'ı mikrofon tekrar başlatın. Şey süreyi.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün üç bakanlığımızın bütçesini görüşüyoruz. Biri Aile Bakanımızın bütçesi, ikincisi Sağlık Bakanlığı bütçesi, üçüncüsü de İçişleri Bakanlığı bütçesi. Aile Bakanlığımızın bütçesinde Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından ve H D P sıralarından bir tepki. O tepkinin kaynağı da kadın arkadaşlarımız. Bugün öyle bir olay yaşıyoruz ki bir kadına karşı kadın şiddeti ilk defa burada gözüküyor.
Kadın şiddetiyle ilk defa burada karşı karşıya kalıyoruz. Ben şunu beklerdim. Eğer altı yaşında çocuğa tecavüz eden bir namussuz varsa, altı yaşında evlendiren ana baba varsa, o haysiyetsizlerle ilgili cezai yargı verecektir. Ama ben isterdim ki, bakın şu resimlerde on üç yaşında, on dört yaşında çocuklar, on iki yaşında, on dört yaşında genç kızlarımız, yavrularımız, bakın bir topun uçak savar mıdır nedir? Onun arkasında on iki on üç yaşındaki bir kız ve bir tüfekle Kandil'de on bir on iki yaşındaki bir yavru anarşist yetiştiriliyor, terörist yetiştiriliyor. Buradan Cumhuriyet Halk Partisi sıralarından o pankartlarla biz bu yavrularımızı vatana ihanet etmek için yetişmenize müsaade etmemeliyiz demenizi beklerdim. Ama susuyorsunuz. Ama istismarı ortaya koymak için maalesef yazıklar olsun. Şimdi buradan, burada konuşan, burada konuşan biraz önceki kadın milletvekili bir şeyler söylüyor. Burada arkadaşımız, arkadaşımız kendisinin attığı tweetlerini bana gösterdi.
Açalım mikrofonu. Tamamlayın sözlerinizi.
Utanılacak şeyler. Şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli ama benim yurdumun üstünde dinlemeli. Ağzıma okunuyor her sabah. Kapıda oynayan çocuklardan rahatsız olunca kızgın yağ döken mi üstüne ya da uykumdan uyandıran ezan camiyi basıp imamımı keseyim. Zihniyetim bu. Ahlakım bu. Bana yandırım göndermeyin. Gebersin nokta noktalar. Tiplerini gördükçe çok korkuyorum. Mesele, mesele Türk olmazsa siz olayı hiç anlamamışsınız be annem. Yazıklar olsun, yazıklar olsun. Sen burada bir milletvekili olarak bunu yapıyorsun. Çocuklara kızımın yağ döküyorsun. Bu milletin inancıyla alay ediyorsun. İmamları kesmeye uğraşıyorsun. Ve bunu sosyal medyada paylaşıp vatandaşı tahkir ediyorsun, tahrik ediyorsun. Bu milletvekili burada ahlak dışı bir ilişkiyi insan
Teşekkür ediyorum Sayın Elitaş. Sayın milletvekilleri, kifayetli müzakere. Şimdi aleyhte Sayın Mustafa Yeneroğlu. Buyurun Sayın Yeneroğlu. İsim, isim vermedi. Sizin isminiz geçmedi. Sayın Yeneroğlu buyurun. Size tweetiniz olduğunu ben nereden bileceğim? Sayın Kadıgil. Mustafa Bey buyurun. Sayın Yeneroğlu. Süreyi yeniden başlatın. Sayın Kadıgil oturun yerinize lütfen. Siz yerinize oturun lütfen. Sayın